Merhaba çocuklar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Eminim sizler de evlerinizde, ailenizle birlikte olduğunuz için çok mutlusunuzdur. Evet, okulumuz kısacık bir tatilde ama sizlerle biz oyunlar oynamaya, etkinlikler yapmaya devam ediyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen evde bu oyunları oynayarak keyifli zamanlar geçirin. Biz o zaman daha çok mutlu oluyoruz. Şimdi sizlere pimpon topuyla oynanan hedefe atma oyunu göstereceğim. Bu oyun için malzemelerim pimpon toplarım ve bardaklarım. Bardaklarım cam bardak kullandım çünkü benim evimde karton bardak yoktu. Ama sizler evlerinizde karton bardak ve plastik bardaklarla bu oyunu oynayabilirsiniz. Haydi o zaman başlayalım. Hazır mısınız? Ben başlıyorum. Başardım. Siz de evinizde bu şekilde oynayarak keyifli zaman geçirin. Sizi çok seviyorum.